Merhabalar, ben Ayça. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok pratik bir kahvaltı tarifiyle karşınızdayım. Hem kalan peynirlerinizi değerlendirebileceğiniz hem de çocuklarınızın çok seveceği bir tarif olacak. Kabıma birazcık peynir aldım. E, kaşar peyniri, lor peyniri ve beyaz peynir kullandım ben. Siz dilediğiniz kadar peynir kullanabilirsiniz ya da dilediğiniz çeşitteki peyniri de kullanabilirsiniz. İçerisine şöyle bir dolu tatlı kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Bir tane yumurta ekliyorum. Peynirim tuzlu olduğu için tuz eklemeyeceğim. Birazcık da şöyle nane ekliyorum. Dilerseniz toz sarımsak da ekleyebilirsiniz. Sevdiğiniz başka baharat varsa onları da ekleyebilirsiniz. Ve şimdi güzelce hepsini karıştırıyorum. Evet, güzelce karıştırdık. Fırın tepsime de yağlı kağıdımı güzelce serdim. Ben tost ekmeği kullanacağım ama normal ekmek dilimleri de kullanabilirsiniz. Şimdi üzerlerine bu karışımımı sürüyorum. Evet, şimdi yüz seksen derece fırında ızgara ayarında üstü kızarana kadar pişireceğiz. Ayarı da şimdi size göstereceğim. Ekmeklerimizi bu ayarda pişiriyoruz. Size de göstermek istedim. Kızarana kadar pişecekler. Evet, kahvaltımız hazır. Umarım siz de denersiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.